Selamünaleyküm değerli dostlarım. Benim Dinim İslam kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda Sübhaneke duasını tekrarlayarak ezberlemeye çalışacağız. Ben e, kısımları, Sübhaneke'nin bölümlerini ben tekrarlayacağım. Sonra da sizin tekrarınızı isteyeceğim. Bu şekilde kolay bir şekilde inşallah Sübhaneke duasını ezberleyeceğiz. Evet, başlıyoruz inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. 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 Şimdi burayı sen tekrar et bakalım. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Burayı bir kere tekrar et. Ve tebarakesmük. Ve tebarakesmük. Ve tebarakesmük. Ve tebarakesmük. Ve tebarakesmük. Ve tebarakesmük. Evet, burayı yine tekrar et bakalım. Ve tebarakesmük. Evet, bir daha tekrar et. Ve teala ceddük. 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 Şimdi burayı tekrar et bakalım.
Ve teala ceddük. Bir daha tekrar et. Ve celle senâük. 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 Evet, burayı tekrar bakalım bir kere. Ve celle senâük. Bir daha tekrar edelim. Ve la ilahe gayruk. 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 Bir kere tekrar et bakalım burayı. Ve la ilahe gayruk. Evet değerli dostlarım, Sübhaneke duasını bu şekilde bitirdik. Şimdi isterseniz ezberlemeyenler için bir kere daha aynı şekilde Sübhaneke'yi baştan ezberleme için uğraşalım. Hadi başlıyoruz. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. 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 Şimdi burayı sen tekrar et bakalım.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Burayı bir kere tekrar et. Ve tebarekesmük. Ve tebarekesmük. Ve tebarekesmük. Ve tebarekesmük. Ve tebarekesmük. Ve tebarekesmük. Evet, burayı yine tekrar et bakalım. Ve tebarekesmük. Evet, bir daha tekrar et. Ve teala ceddük. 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 Şimdi burayı tekrar et bakalım. Ve teala ceddük. Bir daha tekrar et. Ve celle senâük. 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 Evet, burayı tekrar bakalım bir kere. Ve celle senâük. Bir daha tekrar edelim.
Ve la ilahe gayruk. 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 Bir kere tekrar et bakalım burayı. Ve la ilahe gayruk. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde sübhaneke duasını bütün olarak ezberledik. İnşallah herkes bu sübhaneke duasını ezberlemiştir. Şimdi bu sübhaneke duasını bütün olarak arka arkaya iki kere okuyalım. Yine tabii ki siz benimle beraber okumaya gayret gösterin. Ve bu sayede hatamız var mı yok mu, hepsini ezberledik mi bunu da bu şekilde öğrenmiş oluruz. Hadi başlıyoruz. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmük ve teala ceddük ve celle senâuk ve la ilahe gayruk. Bir kere daha okuyoruz hep beraber. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmük ve teala ceddük ve celle senâuk ve la ilahe gayruk. Evet arkadaşlarım, bu şekilde sübhaneke duasını ezberlemeyi bitirdik. Eğer siz de bizle beraber tekrar etmişseniz bu duayı güzel bir şekilde ezberlemeyi başarmışsınızdır. Sizden bir ricamız var arkadaşlar. Bizlere destek için eğer kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Ve bu videolarımızı diğer dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşsanız çok seviniriz. Bunlar bizim için çok önemli, çok değerli. O yüzden ben inanıyorum ki hepiniz videolarımızı başkalarıyla paylaşacaksınız ve beğeneceksinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.